Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber cep telefonu adaptöründen bir akü şarj aleti yapacağız. Bu adaptörle kaç voltluk aküleri şarj edebiliriz? altı voltluk, dört voltluk, on iki voltluk aküleri, düşük amper içeren aküleri şarj edebiliriz. Mesela elimde mesela dört volt bir amperlik bir akü var, sıfır nokta dokuz amper veya altı volt dört amperlik veya on iki volt yedi amperlik tarzdaki aküleri şarj edebiliriz biz bu devreyle. Yani maksimum bir amper ihtiyacı olanları geçmeyecek şekilde. Ne ihtiyacımız var? Bir adet U S B kablo, bu multimetre yani voltmetre. Bu olmasa da olur. Kendi hariciden ölçebilirsiniz. U S B'nin ucuna M T otuz altı sıfır sekiz dediğimiz iki ampere kadar dayanabilen, e, yükseltgeç, voltaj yükseltgeç devremiz var. Bu sabit voltaj değerine dayanarak akülerimizi şarj edecek. Ve in kısmından U S B kablomuzun artı ve eksisine bağlıyoruz. Out kısmını da akümüze verdiğimiz zaman akümüz bizim sağlıklı bir şekilde şarj olabiliyor. Şuradaki potansiyometreden istediğimiz voltaj değerini ayarlıyoruz. Şimdi ben hızlıca bunu yapacağım. Öncelikle şu voltmetrenin bağlantılarını yaptım. Şuradan U S B girişi var. Bunun giriş ve çıkışlarını bu U S B girişime ekleyeceğim. Şu da ölçüm için giriş çıkışı. Bunları da çıkışının ikisini iki ucuna bağlayacağım ki ben voltmetrede böyle bir tasarım yapacağım. Şöyle ufak bir kutu yapacağım. Daha sonra bunu U S B'mize takacağız, adaptörümüze. Onunla şarj edeceğiz. Ama, e, bunu şöyle bir adaptör yerine iki amper güçlü, üç amper güçlü adaptörlerle yapmamız bizim için daha sağlıklı olur. Bu bir amperlik bir adaptör sonuçta. Adaptörün amper değerine şu alttaki değerlerinden bakabilirsiniz zaten. bir amper, iki amper, üç amper yazar. Tavsiyem iki ile üç amperlik arasında bir adaptörle kullanmanız bunu. Dediğim gibi çok yüksek değerdeki akülere çıkmayın. Taş çatlasın yedi ampere falan, yedi ampere kadar bir aküleri şarj edebilirsiniz bu şekilde. Çünkü devreyi yakabilir yüksek amper ihtiyacım. Şimdi ben bunun lehimlemelerini yapacağım. Ondan sonra işlemimizi halledeceğiz. Ee, bağlantı şemasını ben tekrardan size vereceğim birazdan ama tekrardan göstereyim. Şu out kısımlarını artı ve eksisini ölçüm probumun artı ve eksisiyle bağlıyorum. Girişlerimizde şu beş voltluk U S B'mizin girişini bağlıyorum. Bu aynı zamanda beş voltta çalışan bir voltmetre. Bu şekilde de ölçümümüzü sağlıyoruz. Hadi bakalım. Başlayalım.
Hızlıca kısa bir ekleme yapacağım arkadaşlar. Şimdi ben bunun girişini, ikisini buraya U S B'ye bağlayacağım. Çıkışını da buraya bağlayacağımı söylemiştim size. Ama e, bir hatırlatma yapacağım. Bu da beni bağlantı, fazla bağlantı yapmaktan kurtaracak. Şöyle diyeyim arkadaşlar. Genelde bu tarz devrelerin eksileri, giriş ve çıkışları ortaktır. Bakın kısa devre modunu alıyorum. Giriş eksisi, çıkış eksisi. Şöyle tutamadım. Bakın giriş ve çıkış eksisi ortaktır. Veya multimetremin giriş veya çıkış ölçüm eksisi ortaktır. Bu yüzden ben burada mesela sadece şunu bağlamayacağım. Bunu direkt keseceğim, atacağım. Bunun çünkü çok bir önemi yok. Bunu çıkışları bu şekilde bağlayacağım. Bir de artımızı buradan alacağız ve işlemimiz hallolacak. Aklınıza bir bilgi olarak bu da kalsın. Evet arkadaşlar, projemiz bitti. Bu şekilde bir cihazımızı yaptık. Üstte trim, üstte tripodumuz. Kutuya çok özenmedim. Bu şekilde oldu. Şimdi arkadaşlar powerbank ile denerken sıkıntı olabiliyor. Çünkü yüksek amper çekebiliyor. Bunu da karşılamıyor. Veya şu şekilde bir amperlik adaptörler kullandığınızda da yüksek amper çekip gidebiliyor. Ben şu şekilde Anker'in malı güçlü bir adaptör kullanacağım. Bununla yapacağız. Diğerleri çöküyor çünkü. Şimdi cihazımızı takalım, çalıştıralım bakalım.
Arkadaşlar içinde M T otuz altı sıfır sekiz e, ilk başta trimpodu ayarsız olabilir. O yüzden bunu bayağı bir boşa çevirerek ayarlamanız gerekiyor. Ondan sonra geldiğinde, hareket etmeye başladığında görürsünüz zaten. Bu şekilde yirmi altı volta kadar çıkabiliyor. Böyle. Şimdi yedi volt, altı voltluk bir akümüzü deneyelim önce. altı voltluk bir akü için yedi volt, yedi nokta üç volt ideal. Ben bunun için bir de şu on iki voltluk bir akümü kenara koyayım, onu da göstereceğim. Ampermetre modumu açayım. O şekilde de size göstereyim. Şuradan amper modumu alıyorum. Artımızı buradan alıyoruz. Bu buradan geliyor. Şöyle açalım adaptörümüzü. Şu eksimiz, şu da artımız. Şöyle. Bu bayağı dolu bir akü aslında ama göstermelik. sıfır bir sıfır iki civarında bir amper çekmesi lazım. Görelim. Şöyle bağlayalım hatta da. sıfır iki amperli akümüz şu an şarj oluyor arkadaşlar. sıfır bir, sıfır on bir vesaire. Daha sonra dört voltluk bir akümüzü alalım. Bunun için voltajı dört nokta dokuza ayarlayalım. Bu aslında sınır. Bizim girişimiz beş volt olduğu için en düşük sınır. Evet arkadaşlar, kısa bir ekleme daha yapayım dedim. Aynı zamanda bu devreyle modemlerinizi vesaire powerbank'inizi de çalıştırabilirsiniz. Benim modemim şu şekilde, adaptörünü çekiyorum. Yani düşük güç tüketen cihazlarınızı böyle bu şekilde çalıştırabilirsiniz. Ne diyor? on iki volt bir amper güç tüketiyormuş. Hemen powerbank'imize takıyoruz. Şu şekilde. Bu yüksek amper çıkışlı olan çıkışı mıydı? Onu hatırlamıyorum ama. Şu diğerine takalım. on iki volt bir amper dedi. Gördünüz. Şu şekilde çevireyim ben sizin için. Şimdi bunu on iki volta ayarlıyoruz. on iki volt iki amper yeterli bizim için. Elimde şöyle bir adaptör girişi var. Krokodil bağlayabileceğim. Bunu takıyorum. Şöyle modemimin arkası. Çıkarttım bunu.
Bunu taktım. Şu şekilde görebiliyorsunuz artık. Şimdi artıya artıya, eksiyi de eksiye bağlayalım. Bakalım voltaj düşümü de yaşayabiliriz. Yaşayacak mıyız? Daha biraz daha yüksek voltaj çıktığı için voltajını yükseltti. Ve modemimiz çalıştı. Daha şunu azaltalım bir her ihtimale karşı. Taktıktan sonra. Hı. Gördüğünüz gibi modemimizin ışığı yanıyor. Bu şekilde elektronik cihazlarınızı da powerbank'le vesaire çalıştırabilirsiniz bu yaptığımız küçük şey sayesinde. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoyu beğenerek, abone olarak bana destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.